Bu bölümümüzde Murtasim ve Mirab arasında romantik anlar yaşatacaktır. Bu esnada Rohal ve Azra işbirliği içine girip iki aşkı ayıracaktır. Aşk acısı çeken Mirab, Murtasim'i kaybetmekten korkacaktır. Murtasim ise her defasında Mirab'ın yaptığı şeylerden dolayı kalbi kırılıp eve üzgün gelecektir. Ama aşkın ne kadar güçlü olduğunu da bir yandan da gösterecektir. Azra ise bu duruma her zamanki gibi mutlu olup keyif çatacaktır. Bu arada Rohal aynı Azra gibi sevince girip Mirab'ı elde edeceği için mutluluktan ne yapacağını bilemeyecektir. Siz de daha fazlası için kanalımıza abone olun ki sayımızı görelim. Artık eski günleri hatırlayan Murtasim, onunla geçiremediği her an için büyük bir pişmanlık duyacaktır. Meryem ise yapacağı güzel evliliğin hayalini kurarken, yaşadığı hayal kırıklığı onu kötü etkileyecektir. Evet arkadaşlar, siz de bu videoların devamı için abone olma tuşuna tıklayarak daha fazlasını öğrenebilirsiniz.